Herkese merhaba. İngilizce L G S deneme sınavımızın artık onuncu videosundayız. Daha önceki videoları izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda on sorusu çözeceğiz sizinle birlikte. Ama daha önceki videolarda gerek yirmi gerek otuza kadar sorular çözmüştük. Hadi fazla vakit kaybetmeden devam edelim. Biliyorsunuz ki videoyu durdurup öncelikle siz çözmeye çalışıyorsunuz. Sonrasında da benim soru çözümümü dinliyorsunuz. Böylece verimli bir video izlemiş oluyoruz. Today is Friday and Jason is talking to Karen on the phone. Bugün Cuma ve Jason telefonda Karen ile konuşuyor diyor. Şimdi Jason'ın bir de nesi var? Haftalık bir aktivite planı var. Ee, bu tür tablo yorumlama soruları biraz zor gibi gözükse de aslında kolay oluyor. Şimdi Jason'la Karen de aynı zamanda konuşuyorlar. Bugünün cu-, e, Cuma olduğunu, Friday olduğunu unutmayalım. Diyor ki hi Jason speaking. Merhaba, Jason konuşuyor. O da diyor ki Karen'a merhaba Jason, ben Karen. Bugün özür dilerim. Ee, diyor ki yarın akşam, tomorrow evening diyor çünkü, yarın akşam yeni yıl partisi var diyor Yeşil Koru Parkı'nda. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? We will have much fun. Çok fazla e- eğleneceğiz diyor. Jason diyor ki okay. Okay dediğine göre kabul edecek ama onun dahilinde bir şeye bakalım. Şimdi Friday Cuma bugün, yarın akşam olacak diyor. Yarın akşam ne demek arkadaşlar? P M ile ifade edilen bir e, ifade bulmamız gerekiyor. Yani akşam olduğunu belli etmesi için. Şimdi Saturday, cumartesi günü gym. Bu çocuk neye gidiyor? Spor salonuna gidecek cumartesi günü. Ama saat bir ile iki arası, yani öğleden sonra, P M dediğimiz bizim öğleden sonra. Ama bu kız diyor ki akşam olacak diyor. Akşam olacaksa yani bu çocuğun öğlenlediğin spor salonuna gitmesi hiçbir engel teşkil etmez. Mesela pazar günkü gibi altı ile sekiz arası mesela akşam, evening dediğimiz bir zaman dilimine geliyor artık. Ee, eğer cumartesi günü bu etkinliği yapacak olsaydı kabul edemezdi. Ama, e, öğlenleyin gideceği için spor salonuna herhangi bir sorun yok. O yüzden cevabım ne olacak? Kabul eden bir ifade olmalı. E, o zaman da that's a great idea, I will join you. Harika bir fikir, size katılacağım olacaktır. Zaten diğerlerinin hepsi reddediyor. Aşağıdakilerden hangisi diyaloğa göre yanlıştır diyor. Not correct, doğru değildir diyor. Alex ile Peter konuşuyor. Kimmiş bunlar bakalım. Hi, can I take your order please? Siparişinizi alabilir miyim lütfen? Hmm, Alex demek ki waiter yani garson. Peter da diyor ki yes please, I'd like a chicken salad please. Evet lütfen ben bir diyor ç-, chicken salatası, tavuk salatası alayım lütfen.
Would you like anything to drink? Bir şey içmek ister misiniz? Well, can I take some orange juice please? Ee, bir diyor portakal suyu alayım lütfen. Sure. Do you want a dessert? Tatlı da ister misin? Yes, I would like a cheesecake please. Cheesecake alayım yanına da diyor. Okay, anything else? Başka bir isteğiniz, arzunuz var mı? That's all for now. Thank you diyor. Şimdi aşağıdakilere göre A'ya bakıyorum. Peter is eating out now. Eating out dışarıda yemek. Evet, dışarıda yiyor. Garson falan gelmiş. Evde tutacak değil. Bursa'ya bakıyorum. Peter likes spicy food. Ne diyor? Peter diyor baharatlı yiyecekleri sever. Ya yukarıda baharata dair ne okuduk? Hiçbir şey. Tatlı okuduk, içecek okuduk. Ama baharatla ilgili, acıyla ilgili herhangi bir şey okumadık. O yüzden cevabım Bursa olmalı. Ceyhan niye olmuyor? Ana yemek için beyaz et tercih etti diyor. Evet, e, tavuk istedi. Peter is alone, <laughs> alone neyse. Alone right now. Şu anda yalnız diyor. Evet, yalnız tek başına gitmiş. Garsonla konuşuyor. O yüzden cevabım da Bursa oluyor. Üçüncü sorumuz. Metni oku, soruları cevapla. Diyor ki Mary müziği çok seviyor. Pop müziği seviyor. Ama asla hip hop müzik sevmiyor diyor. Şimdi bu arada soruda ne diyor? Which picture doesn't show Mary's lifestyle? Mary'nin yaşam biçimine hangi resim göstermez diyor. Şimdi müzikten bahsetti mi? Bahsetti. O zaman Ceyhan'ı eledik. Çünkü yani yaşam şeyiyle uygun. Bir diğeri she loves her school. Okuluna bayılıyor. She re- she's really good at after school activities. Okuldan sonraki aktivitelerinde çok iyi. Bu sebeple, for this reason, she joins a lot of sport activities after lessons on weekdays. Hafta içleri dersten sonra çok fazla işte spor aktivitesine katılıyor. Birincisi, hocam burada Bursa'yı nereden çıkardık diyebilirsiniz ama diyor ki okuluna bayılıyor. Okuluna bayılıyorsa e, ders ortamındaki bir resmi gösterecek. E, okul sonrası aktivitelere de bayılıyor. Çok fazla spor yapıyordu. Adana da gidiyor. Cevabım geriye ne kalıyor? Denizli. Ama yine de bakalım. Bazen arkadaşlarıyla akşamları e, görüşür diyor. Yani konuşur diyor. Sonrasında da her gece erken yatar diyor. E, televizyon izlemeyle ilgili herhangi bir şey yok. O yüzden cevabım Denizli oldu. Dördüncü sorum. Son bir soru. According to the survey, which one is not correct? Diyor ki ankete göre hangisi yanlıştır, doğru değildir diyor. Bakalım. A thousand high school students in Turkey answered a survey about their daily activities. Diyor ki bin tane lise öğrencisi Türkiye'den e, günlük yaşantıları, aktiviteleri hakkında bir ankete cevap verdi. What's the top behavior of them? Yani en çok uyguladıkları karakteristik, karakteristik özellikleri neler diyor. O da diyor ki devam ediyor. yüzde kırk dokuzu ne yapıyormuş? Go out every day. Her gün dışarı çıkıyormuş. They love public places. Sosyalleşmeyi seviyorlarmış. When they are outside, dışarıdalarken aynı zamanda also do shopping in stores. Marketten alışveriş yapıyorlarmış. Market neyse. Sonrasında yüzde yetmiş ikisi ne yapıyormuş? Have goals for their future. Geleceğe dair amaçları var diyor. They have some certain plans about their future career.
Gelecek, e, gelecek kariyerleriyle ilgili planları varmış. yüzde yirmi altısı read more than five books in a month. Ayda beşten fazla kitap okuyormuş, bitiriyormuş. The others, diğerleri ise read more than three books in a month. Bir ayda üç kitaptan fazlasını okuyormuş. yüzde doksan beşi follow the news online every day. Her gün ne yapıyormuş? Online olarak, bakın burada bu önemli. Online olarak haberleri, e, takip ediyormuş. And ne diyor? fifty percent of all the teenagers, yani ergenlerin, bu gençlerin yüzde ellisi günlük gazete okuyormuş. Kaldı mı öyle bir şey ya? Neyse, yüzde ellisi gazete okuyormuş. Ve sonra da diyor ki yüzde onu ise ailesiyle birlikte planlar yapıyor tatile yönelik diyor. Hangisi yanlıştır arkadaşlar? Tabii ki cevabım Bursa. Diyor ki more than half of the teenagers go out every day. Her gün öğrencilerin yarısından çoğu, more than fazlası demek, half yarısı demek. Yarısından çoğu dışarı çıkıyor diyor. Bakıyorum birinci paragrafta yüzde kırk dokuz diyor. Yüzde kırk dokuzu dışarı çıkıyor. E, yarısından çoğu değil ki, hatta yarısından azı demesi lazım. Less than demesi lazım. O yüzden cevabım Bursa oluyor çünkü doğru değil. Diğerlerine bakarsanız doğru olduğunu göreceksiniz. Beşinci sorum bir resimli re-, e, soru. According to the recipe, tarife göre what is the correct step after pouring the mixture into the cake pan? Diyor ki kek tavasına, mixture dediği karışım, tüm karışımı döktükten sonraki step nedir? Yani aşama nedir diyor. Ya bir kere mantıken düşünürsen keki koyduysan şeye fırına vermen lazım. Ama yine de bir bakalım. Şimdi üsttekileri hiç okumama gerek yok. Ben neyi bulacağım? Karışımı kek tavasına döktüğüm kısmı bulmam lazım. Buldum. Ne diyor? Then spread some oil into the cake pan and pour the mixture into it. Ne diyor burada? Kek tavasına biraz yağ, e, dök diyor, yağ diyor. Sonrasında da karışımı bunun içerisine dök diyor. Buldum mu e, adımımı? Evet. Bundan sonrasını bulacağım ben. Ne yapıyor bundan sonra? After that, ondan sonra bake it for about forty minutes. kırk dakikalığına pişir diyor. E cevabım da bu haliyle Adana oluyor. Altıncı sorum. Tabloya göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi yine Türkiye'de yapılan bir araştırma yapmışlar. Why do teenagers use the internet? İnterneti neden kullanıyormuş gençler? İşte e, sosyal medyayı kullananlar yüzde altmışıymış. Bilgi araştıranlar yüzde yirmi beşiymiş. Chat online dedi. Online olarak konuşanlar yüzde on ikiymiş. Ee, İngilizce pratiği yapanlar yüzde üçmüş. Arkadaşlar Adana'da diyor ki Türkiye'de e, Gençlerin çoğu online search'ü tercih ediyor. Online search'ü tercih etmiyorlar ki, yüzde yirmi beşi sadece tercih ediyor. Bunu doğru diyemem ben. yüzde altmış falan olsaydı bu, e, use social networking gibi bir de-, değeri olsaydı doğru derdim ama bu doğru değil. More than half of the teenagers prefer chatting online. Ne diyor? Gençlerin yarısından çoğu chatting online'ı tercih ediyor. Bakıyorum chat online'a yüzde on ikisi. Yanlış. yüzde elli bir falan olsaydı doğru derdim. Ceyhan'a bakıyorum. Practicing English is the least popular. Least en az demek. En az popüler olan diyor İngilizce pratiği diyor. Evet, yüzde üç. O zaman cevabım Ceyhan oluyor. Diğer soru da doğru zaten. Seçenek yani. Yedinci sorum. Diyaloğa göre hangisi doğrudur diyor. Gary ile Tom konuşuyorlar. Diyor ki alo, çaldı telefon. Gary konuşuyor. Buyurun. O da diyor ki merhaba Gary, ben Tom. Where are you now? Şu anda neredesin? I'm at the cafe outside the campus. Kampüsün dışarısındaki bir kafedeyim. What about you? Peki ya sen? Tom da diyor ki ben de kampüsteyim. I am going to library to study English. İngilizce çalışmak için kütüphaneye gidiyorum. Gary de diyor ki why don't you join me and drink tea together first? Neden ilk olarak benimle buluşup bir çay içmiyorsun birlikte? O da diyor ki it sounds great. Kulağa, kulağa harika geliyor. But how long will we stay? Ama ne kadar süre duracağız? I guess only fifteen minutes. Ya sanırım sadece on beş dakika falan diyor. Tom da diyor ki good, I'm coming there in five minutes. beş dakikaya geliyorum kardeşim diyor. O da diyor ki okay, see you then. O zaman görüşürüz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Adında diyor ki Gary konuşurken şu anda derste diyor. Hayır, derste konuşmuyor. Bursa'da diyor ki Tom ev ödevi yapmakla meşgul. Hayır. Gary diyor ki pardon. Gary will spend time with Tom. Gary Tom ile vakit harcayacak. Evet, buluşuyorlar, birazdan zaman geçirecekler birlikte. O yüzden cevabım Ceyhan oluyor. Tom, Deniz'in niye olmuyor? Tom Gary ile buluşmayacak diyor. Hayır, kabul etti. sekize geldim. Bir görselle cevap verme durumu mevcut. Metne göre boşluğu doldur diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir soruyu okuyayım. Diyor ki according to the text, metne göre people prefer nokta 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 the least on the internet. İnternette en az şunu tercih ediyorlar diyor. Least diyorsa ben azlık ifadesi olan bir şey bulmam lazım. Az, o nasıl diyeyim, miktar olarak azlığı sembol eden bir şey olması lazım. Mesela son cümlede only a few people diyor. Sadece birkaç insan. Hmm. Sadece birkaç insan. Ya bakın metnin tamamını okumadım. Only a few people prefer reading online books on the net. Sadece birkaç insan internet üzerinden online kitap okumayı tercih ediyor. Ama a lot of people, bakın a lot of yine e, miktar zarfı. Çok fazla insan işte gerçek kitapları okuyor online'lar yerine. E o zaman ne olacak? Kimse e-books okumuyor. E, yani internetten kitap okumuyorsa, en az okuyanlar da bunlarsa, bu e, ipucunu da aldıysak ne oluyor cevabım? Denizli oluyor. Denizli gördüğünüz gibi bir e-book var.
Dokuzuncu sorum. Hatırlarsanız ilk sorularda birinci soruydu sanırım. Onunla aynı bir soru. Yapmaya çalışın. Aynı mantık yani, aynı derken. Tabloya bak, şeyi oku, işte diyaloğu sonrasında seç. Today is Friday and Sam is talking to Karen on the phone. Bugün cuma ve Sam Karen ile telefonda konuşuyor. Tabloyu falan da hiç değiştirmemişler herhalde. Sam diyor ki merhaba, ben Sam. Diyor ki ya Sam mer- merhaba, ben de Karen <laughs> diyor. Nasıl bir diyalog? <laughs> There is a New Year party tomorrow evening. Bak bu sefer de bu kız takmış yeni yıl partilerini. Diyor ki yarın akşam Green Park'ta yeni yıl partisi var diyor. Bize gelir misin? Ay, bizimle katılır mısın diyor. Do you fancy joining us? Bizimle katılmak ister misin? It will be enjoyable. Keyifli olacak. Çok eğleneceğiz diyor. Bakın mantık yine aynı. Bugün cumaysa yarın akşam ne olacak? Cumartesi akşam olacak. Cumartesi akşamı var mı e, çocuk? Ne yapıyor cumartesi günü? Spor salonuna gidiyor. Sam de eğer cumartesi günü, e, cumartesi akşamı boşsa, cumartesi öğleden sonra spora gidecekse e, partiye de katılabilir. O zaman ne olacak cevabı? Tabii ki Bursa olacak. Zaten yine aynı cevapları da değiştirmemişler. Çok da kaliteli bir soru olmamış ama tekrar etme amaçlı iyi olmuş. Onuncu sorumuz. How to make a yummy omelette. Lezzetli omlet nasıl yapılır? Şimdi omlet diyorsun. Omlette fırının ne işi var? Direkt soruyu okumadım bile. Ama neyse bir bakalım. Diyor ki which tool is not used for this recipe? Bu tarif için aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz diyor. Bakalım. First, melt some butter in a frying pan. Ee, bir kızartma tavasında biraz yağ erit. Then stir two eggs in a bowl and add them in, a, in the frying pan. Ne diyor? İki tane e, şeyi, yumurtayı çırp kasenin içerisine, bak kase dedim, e, tava dedim. Bunlar gidiyor. Sonrasında after that fry it for about three minutes, üç dakikalığına kızart diyor. Finally, son olarak add some grated cheese onto the omelette. Omlete biraz işte peynir ekle diyor. Sonrasında da otuz saniye kadar bekle diyor. Your omelette is ready. Omletin hazır. E hangisini kullanmadı? Bir zahmet Denizli'yi kullanmadı. E cevabım da Deniz oluyor ve bitiriyorum. Böylece bir on soru daha çözmüş olduk. Ee, verimli olduğunu söyleyen yorumlar geliyor. Özellikle deneme sınavlarından önce böyle bir dinleyip hani neler çıkabilir diye e, bakıyorsunuz. Umarım güzel sonuçlar alırsınız sınavı da az kalmışken. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.